Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi hayırlı günler olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Allah'ıma çok şükürler olsun. Çok çok iyiyim. Herkese buradan çok çok teşekkürler ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ee, sohbet videolarımı seviyorsunuz. Ha böyle oturdum aşağı. Ha şimdi saat kaç biliyor musunuz? Gözümde görmüyor. Kaç o saat? sekiz. Saat tam ha şimdi sekiz. Bunu çekip size anlık atacağım canlar. Vallahi koşturma e, derken bu saati buldum. Ancak oturdum. Koşturmalarımız bitmiyor. Çok şükür Rabbime. Bundan kötü Allah etmesin. Kötülerle baş etme çabası versin hepimize. Kötüyü Allah düşürmesin. Kötüye fırsat vermesin. İyilerle Rabbim karşılaştırsın herkesi bu mübarek cuma akşamında. Hepsi sucuğunuzu, hepsi sucuğunuzu çok seviyorum. Videolarımı beğendiğiniz için, bana abone olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun canlarım. Şimdi ben burada, ha burada bir telefonum vardı. Ee, bazı yorumlarınıza canlarım cevap vereyim dedim. Hem de sohbet edeyim sizlerle istedim bu gece. Ee, öncelikle Salerama, Salerama diye birisi bir takipçim bana yorum yazmış. Demiş ki e, ben işçi olarak Almanya'ya gelmek istiyorum. Nasıl gelebilirim? Tekstil firmasında çalışıyorum. Amasya İstanbul demiş. Sevgiler, selamlar olsun. Canım benim. Valla bu kelin ilaç olsa sürer kendi kafasına. Ben bu konuda hiçbir bilgim yok. Şimdi ben seni o yana atsam olmaz, bu yana atsam olmaz. Bununla birazcık alafera, ala, alafrangalı işler bunlar. Ba, ben bilmiyorum yani. Bunu istersen başka YouTuber'lara sor balım. Şarjım bitiyor. Nasıl aldım telefonu elime? Hiçbir zaman şarjlar olmuyor benim telefonlarım. Bir saniye canlar. Evet, şarjımı taktım. Gene beraber sizlerle ok. Ondan sonra cime <clears throat> Nesrin Yurtta kal, Yurtta kal ablacığım. Hayırlı cumalar demiş. Hayırlı cumalar canım benim. Öpüyorum sizi çok. Ee, Hasibe Bulan ablacığım hayırlı cumalar. Çoktandan beri sen de yoktun. Hoş geldin, sefa geldin canım benim. Ee, aslında bu videomu en başta bunu şimdi söyleyeyim. Sonra saklamayayım. Videomu çekme sebeplerim var bu akşam. Ee, sizlerden öncelikle diyeyim bunu da, çünkü yüreğimde duruyor. Ee, kendimde bir yük hissediyorum. Bunu size söyleyeyim. Bir iki tane mevzum var çünkü. Çok da önemli benim için. Fatma annem hasta canlarım. Fatma anneme dua istiyorum sizlerden. Ee, Söyle dedi benim için dedi. Hasta rahatsız olduğumu söyle dedim. Dünden bu yana da çok şifalar diliyorum ona. Dünden bu yana da bir sürü şey yazmışsınız. Aranızda bir şey mi var? Hep kaldırdım onları. Fatma annem çünkü bizi izliyor. Her iki Amerika'daki Fatma annem de izliyor. Ee, her iki tarafında sağlık sorunları olduğu için bizi izliyorlar ama e, yazamaylar. Erdoğan ne yaparsın? E, tamam o tarafta yat. Çocuğa geçer. Ondan sonra cime her iki tarafta rahatsız canlarım. Ha bu da nerede durum bakayım. Hı. Ee, o yüzden canlarım illaki araya bir şey sokan olacak. Aranızda bir şey mi var da gelmiyor? Canlarım hasta olan da buraya gelmek zorunda değil ya. Öyle şey olur mu? Dualarınızı bekliyoruz. Bir de e, Coşkun abim var. Coşkun Kokoç abim. Eşi Hacer abam. Buradan çok çok geçmiş olsun diyorum. İnternete bile düştü. Akşam bana yazdı. Attı bana resmini. E, kayınbabası dayısı oluyor. Buradan ona çok çok geçmiş olsun dileklerimi sunarım. Trabzon'da e, fakültede yatay. Bayağı ağır durumu. Hep sizden bir tanecik de olsa dua istiyoruz. Rabbim e, kabul edecek inşallah bu güzel akşamda. İçimizdeki duaları da Allah kabul edecek inşallah. Sizler beni anlamışsınızdır. E, yüreğim gerçekten Hacer ablamla. Hemen gitti babacığının yanına. O da bizi izliyor. O da benim bir takipçim. Aynı memleketli yok. Çok üzüldüm. Keşke elimizden bir şey gelse de yapsak. Böyle yani canlarım. Ondan sonra söyleyeyim size. Bazı sebeplerden dolayı ben bir haftalığına burada yarından itibaren tatil canlar. Türkiye'ye gitmeyi düşünüyordum ama bazı sebeplerden dolayı orayı iptal ettik. Gidemiyorum. Şimdi burada da açıklamayayım bunu. Konu başka yere gitmesin. Ee, sırası geldi mi açıklarım size. Sırası gelir inşallah. Geldi mi açıklarım size. Bunu ben kimseye söylememiştim gidecek olduğumu ama e, dün kesin kararımı verdim. Gidemiyorum. Bir işimiz vardı. Hem babam için hem de bir işim vardı. O yüzden gidecektim ama gidemiyorum. Rabbim nasip ederse yakın zamanda söylerim size. Neden gitmek istediğimi de gidemediğimi. Gitseydim belki sadece Zeynep'i alacaktım yanıma. Ee, ama olmadı. Kısmet değilmiş. Olmayacağını da yüzde doksan tahmin ettiğim için en son aşamaya bıraktım biletim. Dedim bir günde yani çok fazla bir şeysi olmuyor. Zaten pahalı oluyor. Burada Osten tatili herhalde. Osten mi Zeynep? Yok. Herbst. Herbst. Herbst nerede? Kış mı?
Hayır.
Neyse işte bir haftalık bir tatil var canlar. <clears throat> Onu da gidemiyorum. Dediğim gibi Önemli de bir sebepten dolayı gidemiyorum. Aslında bir değil. İki çok önemli sebebi var. Onlardan dolayı gidemiyorum. Ama şimdi burası yeri olmadığı için sonbahar tatiliymiş. Ee, onu burada şimdi söyleyemeyeceğim. Buradan orası da işte öyle canlarım. Bugün ne yaptım? Orada bir fasulye yemeği pişirdim. Biraz evi topladım. Biraz alışverişe gittim. Çocuklarla oturduk. Ondan sonra su şişeleri vardı, onları verdim. Başka aldık. Tarlaya gidecektim, dedim kırayım bu kucak lahana geleyim. Bir sarma sarayım evde diye. Oraya da gidemedim, yetiştiremedim, gidemedim. Birkaç tane fasulye tohumları gene ayırdıydım orada. Öldüler mi bilmiyorum. Salatalık şeylerim orada. Ee, yerlerde tohumlarım. Şalakta. Şalak derik biz. Büyük salatalıkların tohumunu ayırmaya işte. Şalak derik. Onlar da orada kaldılar. Çürümezler. O salatalık ne kadar yerde durursa o kadar iyi. Olgunlaşır içindeki çivit. Ama ki gidemedim işte. Dediğim gibi bugün de böyle olsun bakalım. Allah büyüktür. Hayırlısından sabaha çıkarız inşallah. <clears throat> Ben ne bileyim ha, yorumlara bakacaktım canlar. Ne diyeyim size. Videomuzu da bu arada beğenmeyi canlar unutmayın. Sevda İzzet bacım hoş geldin. Nurcan Beyana bacım hoş geldin. Sefa geldin. Ondan sonra arkadaşım Nurcan. Nurcan'a çok çok selam olsun. Serhat'a, Afra'ya, Mafra'ya öpüyorum onları buradan. O da yazmış bana. Benim Elif'ime çok çok selamlar olsun. Elif de hasta, o da yatıyor. Ona da şifalar olsun inşallah. Ondan sonra daha ne diyeyim size? Canlar, arkadaş ayrı. Geçen gene demiştim. Arkadaş ayrı, dost ayrı benim için. Bunu yeni öğrendim ama. Bana eşim hep söylerdi ki Filiz, arkadaşla dostu ayırt, ayırt et. Sen herkesi kendin gibi görüyorsun diye. Akıllanırım yavaş yavaş. Daha inşallah çok yolumuz var. Dur bakalım, Rabbim iyi kişilerle karşılaştırsın. Arkadaş başka, dost başka. Herkes için geçerli ama ben bunun ayrımını bu sene yaptım. Geç oldu ama temiz oldu. Belki de erken oldu. Belki de ayırt edemeyen ne de var bilemez ok. Bir de e, dur bakayım. Ne yazdı bana ya? Ha, biliyorsunuz pazara gittiydim. Pazar çekimini attım size. E, kimisi yazmış ona ki Filiz çember başında e, pazara gittin. Bana kızma. İsmini de unuttum valla. Bana kızma ama e, çemberli ben çöp atmaya bile çıkmam yazmış. Ben de buradan diyorum ki sana kızmıyorum. Asla da kız, kızmam yani. Benim bir yerim görünmüyor mu? Ben kendime bak çok yakıştırıyorum bunları. Rabbim çok da güzel yaratmış beni. Beni yolda görü de yolunu çevirenler var çekemediği için.
Ben abi çemberimle Almanya'dan Türkiye'ye gidiyorum Trabzon'a ballım bebeğim. Biz bunlarla büyüdük. Bu kadar iyisini de alamazdık. Rengi solmuş, kenarı oyasız, pulsuz, dönülmemiş, ha buradan aşağı telleri akay. Biz öyle büyüdük. Niye yani? Terlikle bile, çemberle bile çöp atmaya niye gitmeyeyim? Ha böyle çöp atmaya niye gitmeyeyim yani? Ne var bunda? Belki ben anlamayırım, kızmayırım. Bak siz bana söyleyin. Sen gidemiyorsun ama ben gidiyorum. Çok da seviyorum. Beni eşim bile böyle gördü derdi, böyle beğendi. Ben kendimi de çok seviyorum. Evet, çok beğenirim kendimi. Bak elim ayağım tertemiz, mis gibi. Aynaya baktım mı kendimden gurur duyarım. Ben tarlaya giderim, gördüğünüz şalvar bizim memlekette pek yok. Şalvar da giydim. E, bas basma eteğimi de giydim. Düğüne gittim, giderim. En ben misin diyemeyenlerden bence daha güzel giyerim. Her gittiğim yere ona göre kıyafetlerim var. Giyine gidiyorum. Ama öyle bir yazmış ki kendin de biliyorsun bence bebeğim. Rahatsız bir yorum olduğunu. Ondan söylüyorsun ki Filiz bana kızma. Bak kızmayırım ama ben giderim. Ha sen gidemezsin, o ayrı mesele. Hiç sıkıntı yok. Birisi de yazmış ki Filiz, ee, hani pazardan bir şeyler almıştım ya. Ona da yazmış ki Filizciğim, çoğu kişi yazmış ki bu pazar nerede? Bu pazar geçen haftaydı canlar gittiğimizde. Biliyorsunuz burada pazar günleri pazar oluyor. O video pazar gününe aitti. Ee, ama yetiştiremediğim için atamadım onu, biliyorsunuz. Ben videoları gününe gün, gününe gün çekmiyorum. Bazen elimde oluyor video, diyelim pazar günü çektim, atayırım çarşamba günü, atayırım perşembe günü. Sırayla ben videoyu atmıyorum. Ama şimdi bak bunu şimdi çekiyorum, şimdi atayırım. Zaten söylüyorum size. Belli de bir şey bu. Ee, ama pazar günü burada o pazar oluyor. Ayın ikinci haftası oluyor canlar. Ee, o pazar Gelin Havuzende oluyor. Gelin Havuzende Lojistik Sentrumun önünde oluyor. Höfner'in Lojistik Sentrumun önünde oluyor. Orada hiçbir şey yok idi ama gördüğünüz kadar yani on on beş tane sergi yok idi onda. Orada denk geldi almışım. Birisi yazmış ki Filizciğim mutfağın tıklım tıklım dolu. E niye aldın onları diye. Herkes çok beğenmiş. Videomu da beğenmişler. Canlarım birbirimizin yorumlarını da beğeniye basalım. Parmak işareti var ya. Bir denecik de olsa yorum yapalım birbirimize. Rica ediyorum sizlerden. İlk bir saat videomu beğenip izlemeyi unutmayın. WhatsApp'tan arkadaşlarınıza atın. Eşinize, dostunuza atın.
Ondan sonra canlarım, şimdi bunu dedikten sonra oradan öyle unuttum ha. Ne derdim? He. Niye ağlaysın bu mutfağın tıklım tıklım dolu demişler. Rabbim daha çoğunu canlarım size versin. Ben aslında mutfağa tıklım tıklım herkesi bile beni. İki denem varsa bir denesini muhakkak birine veririm. Yani çok fazla iki, iki denem yoktur. Ben dolaplarımı bile açtım gösterdim size. Yetebileceği kadar bir takımda misafirliğim vardır o kadar. Yani böyle çoğu Almancıların evinde, Almancı bak ben de sizden alıştım. Yani Almanya'dakilerin evinde böyle Türkiye'deki evlerimizde bile de tıkış tıkış tabak takımlarımız. Buradan oraya taşırık, oradan buraya taşırık. Vallahi billahi bak benim yok ha. Gerçek söylüyorum size. Bak oradaki evime de bir daha gittim. Allah nasip ederse çekeceğim size. Ama benim böyle açayım kapakları da takım takım. Hiç yok. Yani hiç yok diyebilirim size. Bir tek çeyizimde ne varsa o. Ben buradan al, alı gideyim oraya yuvayım. Ha giderim iki takım tabak. Koyarım mesela bazamın orada altına. Bak Melek abam bile hep der bana, Filiz sen bile yaparsın ha der. Seneye gittim derim ki ben buraya dönü de gelene kadar oho efe, affedersiniz elmayı şu elma vereyim onu birini. Hemen pıt birine bir şey vereceksem o, o yanımda olanı veririm. Katarım da onu iki tane üç tane çikolata veririm. Ama ben onları heves ettim aldım. Sizler de çok beğendiniz. Çok teşekkür ederim. Valla kullanılmış olsaydı bardaklar belki de almazdım. Ama kullanılmış değildi diye gönül rahatlığından aldım bunları. Çok da beğendim ben de sizler gibi. Ama ne yaptım? Bardakları sadece kullanıyorum. Öbürlerini paketledim. Çekyatın koltuğun altına koydum bunları şu anlık. Daha kafamda yerleştiremedim ki ne yapayım bunları diye. Öyle aynı duruyorlar. Yıkadım, poşetledim, gazeteledim, gene oraya koydum. Hatta Zeynep dedi ki anne dolaba koyacaktın gene niye koydun bunları? Dedim kızım daha kafamdan hesap edemedim bunları. Dur bakalım. Onun da sırası gelecek. Öyle canlar. <clears throat> Daha, daha ne diyeyim size? Yazmış ki Melek Yıldız ablacığım, Filiz artık insanlardan korkuyorum. Herkes bir değişik. <laughs> Melek abla bence de kork. Ama Allah var Allah. Allah bir tane biliyorsunuz da tek şahit. Hak helalliği heramlığı da var, o da var. Bir gün bir yerde buluşacak. Burada teslimiyet olabilir ama orada yok. Orada göz göze gelecek. Rabbim ne diyor? Bana kul hakkından gelme diyor. Onu orada halledeceksin. Benlik bir şey değil ki o. İnsandan ne korkacağım? İnsan benden korksun.
Yapacak bir şey yok. Birisi de yazmış ki canım mama nokta o canım ne kadar para kazanıyorsun bilgi versenize. İki kere yazmış. Verir misiniz de değil, versenize. Az çok kazanıyoruz. Rabbime şükürler olsun. Hayırlı yemek nasip etsin Rabbim. Kimsenin kazandığı paranı da benim gözüm yok. Benimkinde de kimsenin olmasın. YouTube herkese açık bir mecra. Herkes kanal açıp benim gibi video çekebilir canlarım. Herkese Allah hayırlı yemek nasip etsin. <clears throat> Ondan sonra bakayım canlarım. S B H yazmış ki ya çok tatlısın Filizciğim, ben de bir şey almayacağım diye giderdim. İlla ki bir şeyler alınıyor. Küçük çay tabaklarına bir de bakır tabaklarına bayıldım. Çok tatlış. İyi günlerde kullan Filizciğim demiş. Çok teşekkür ederim. Bir de bana hiç kimse bak yorumlarıma bakın da bakın canlar. Hiç kimse Filiz yazmay. Herkes Filizciğim yazay. Siz de ben onun için de ben sizin hepsi sucuğunuzu seviyorum işte. Ya. Zaten yapma adam yapma hani bir, birisi bana baştan seni seviyorum seviyorum dediyse o bir yerde patlar işte bomba gibi. Kabak gibi dağılıyor ya bile. Ondan sonra da ne oluyor? Herkes biliyor onun ne olduğunu. Öyle canlarım. Biz yapmacık olmayalım o yüzden. Ondan sonra cime Meryem Burnaz abam da çok sevdi küçücük tabaklarımı. Vereyim mi sana Meryem aba? <clears throat> Keşke Fatma annelerimiz de bu videomuza yorum yapsaydı değil mi? Rabbim onlara çok çok şifa versin. Çok çok. Ondan sonra cime hep hepinizin canlarım. Hepinizin videoları bakın. E, videolarıma yorumları çok güzel. Birgül abam demiş ki B T Birgül ablam aldıklarını güle güle kullan. Hepsi çok şık. Bölmeli oval kristal tabak annemde de var. Çe- çerezlik senelerdir kullanıyor. Çok pratik ve şık. Aynen öyle, çok güzel. Ben de çok beğendim bunu. Mutlu günlerde kullan Filizciğim demiş Meryem Altınova. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepsi canınızdan.
Benim dostlarım, iyi günde kötü günde yanımda olanlarım. Seni seviyorum, daha çok video istiyorum demiş Türkan Dönmez. Çok çok sağ ol ballım benim. Allah nasip ederse yarına bahçe videosu gelebilir. Bakalım lahanalarımız nasıl, bir gideyim oraya. Sabah bir Aldi'ye uğrayacağım. Aldi'den sonra mı önce mi bir bakayım, oraya giderim. İşler gene hep bana kaldı. Ee, giderim herhalde. Bir böyle bol biberli bir sarma sarayım. Ya da bir lahana çorbası mı yapayım? Lahana yuması mı yapayım? Bu fasulyeleri toplarım. Bu maydanoz şimdi oldu kocaman. Bilama ıspanak ekeciyordum. Marul tohumu, lahana hepsi kaldı. Hiçbirini yapamadım. Vallahi hepsi kaldı. Bir de bir heveslim var ki onları ekmeye. Öleceğim mü ne olacak bilmiyorum. Gözüm açık gideceğim. Öyle canlarım. Peki ekerim. Dur bakalım ne yaparım. Yarına gidebilirsem giderim. Gidemezsem çekerek başka bir şey. Allah büyük. Dur bakalım. Çekemezsek çekemezdik. Açarık canlı yayın. Değil mi? Canlı canlı konuşuruz sizle beraber. Evet canlarım, videomu dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Bu da böyle bir videocuk olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çünkü ben Instagram'dan, e, WhatsApp'tan birkaç kişiye demiştim ki e, Türkiye'ye gidebilirim diye. Şimdi yalan olmasın. Onlara sebeplerini söyledim ama burada açıklayamayacağım. Şu anlık tabii ki de. Şu anlık açıklayamayacağım. Ee, öyle çok özel, çok önemli değil. Ama söylerim size Allah nasip ederse. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu anlık videoma beğeniler gelsin canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi. Bu arada Instagram adresim de Trabzonlu Gelin bin dört yüz altmış bir. Bitişik küçük harfle yazıp oradan da bana ulaşabilirsiniz. Haydi hoşça kalın. Ben yapayım bir çay, bir kahve. Ha burada bir damacık oturacağım şimdi. Öpüyorum sizi. Sizler de öyle yapın. Alın çayınızı, kahvenizi. Oturun beni izleyin inşallah. Rabbim hiç kimseye, düşmanıma bile bir ee, güzel anısız bırakmasın diyeyim. Öyle diyeyim gene. Gene ben yüreğimden geçenleri diyeyim. Hoşça kalın canlarım.